Birlikte bunlardan birini seçeceğiz. Hangisini seçeyim? Oğlum hiçbiri yok mu ya bende? Oğlum burada RM var, GK var, ST, CB, ST. Bunu alıyorum o zaman. Bunu mu alsam? Hangisini alsam ya? Tamam o zaman ben bunu alayım. Bunu alayım. Şu an bana burada iyi oyun, bundan daha iyi olabilir ama CB bir tek işime yarar. Yani onu alayım dedim, sonuçta Türk. Şimdi o da daha iyi oyuncu varsa bir bunu kestirdim gözüme. Daha iyi vardı mı yok muydu hatırlamıyorum. Vardı ya. Yok muydu var mıydı hatırlamıyorum, unuttum işte. O zaman şu an beni söylüyorsunuz. Lan niye onu almadın gelecek falan diyorsunuzdur. Çöp çıkan paketten çöp aldık. Adı üstünde çöp paketi. Evet. Belki açarım ondan. Şimdi. Tabii onu pazarda satamayacağım. Ama işime yarar. Bakayım satabilirim inşallah ya. Satılmıyorsa çok kötü olur. Oyuncuyu almadım ki ya. <laughs> Oyuncuyu almadım. Ama kesin alınır. Bir tane aldım. Aha oyun dondu. Şimdi. Türkiye. STP. Türkiye. Ve Aydın. Soyadını söyleyeceğim. 16 milyon mu? İyi. Bakayım. STP. Ha STP oyuncusu ya. SLB olsaydı keşke. Bir dakika şunu değiştirden. Hangisi daha iyi bakayım. Tamam değiştir deyince. Oğlum bu kat kat daha iyi ya. Yapacak bir şey yok.
Otomatik kur deyince acaba ne olacak? Yedeklerden çıkar, çıkar. Aa, bunu burada durunca bir şey demiyor. Bu buna diyor. Tamam, bir şunları, bunu çıkartayım bir. Bakayım o satabiliyor mu? Satabiliyorsam satacağım, SLB alacağım. Sol bek yani. Bismillah diyerek bismillah. Pazara giriyorum. Satabiliyorum, yes. Değer. Tamam. 16 bine koyayım. 16. Hadi 16 2. Satılıyor. Satılınca şuradan şöyle bir maksimum 95 olsun. Bir tane seçeyim. Az para. Öyle çok da az olmasın be. O kadar da az olmasın. Şuna bir bakayım nasılmış. Çok kötü. O çok pahalı. Bakayım buna. Hızı iyi. Şutu işte pas iyi. Şu an bu iyi. Bunu mu alsam lan? Hem ucuz da. 96 maksimum ediyor. 14 milyon. Yuh. Çok eksi. O zaman alabildiğim en yüksek puanlıyı alayım. Tamam. Bu aralarındaki en ucuzu. Sonra 94'e iniyor. 94 de pahalı. Aralarındaki en ucuzu bu. Ama satın al deyince şeyi çok.
Yüksek. Yani satın al diyorum. Çok yüksek. Çok pahalı bu mesela. Bana 97 falan lazım gel. Bu evet. Oğlum o 94 lan. Yanlışa tıkladım. Buna bakayım. Çok pahalı ya. O da çok şeye gidiyor. Aa bu. Ama onu bilmiyorum hiç. Şeyden alınan. Bu ama pahalıdır bayağı. 13 milyon 10 şey. Oğlum ona o kadar para verilmez ya. Yeni biraz daha mı yükseltse? 96. 96'ya bakayım, en ucuzunu alayım aralarından. Bir saniyede bitmedi. Bitti. Bakayım bu. 17. Oğlum 17 piyasada düşük yok mu ya? 14 var şurada. Ama 5'e almalıyım. Şimdi bu bir şey uygun. Bir de bu. Bu en uygunu. Bunların arasında bir üstü kaç? Tamam 16 8 16 8 15 7. Tamam bunun şeyi kaçtı ona bakayım. 23 tamam. Tamam bunu alıyoruz. Hızı. Pas. Tamam lan bir şey olmaz. Lan o değil, o değil. Wow. Tamamdır. Bunu alak en düşüktür. 12 milyonlarda olduğu zamanı varmış. 18 milyon. Wow. Tamam, satın aldık. O satın alınıyor. Yani bu videoda bunu yapacaktım. Yani kendi şeyimi yüze çıkarmaya çalışıyorum. Genimi. Sonuçta 99 bir gen lazım. Ondan sonra 100 oluyor.
Ama bu yapar mı? Çok düşünmüyorum yapacağını. Takip listesinden artık. Bunu bir türlü bulamadım Ronaldinho. Ha. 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 <laughs> Alsana. Alsana. Lan ben bunu niye şey yaptım lan? STP. 95 STP. STP. Sen nesin? SLK STP. STP ne ya? STP'yi hiç görmedim. Sol beki gördüm, STP'yi görmedim. STP nedir? Ha, STP o STP. Bundan sonra artık oyuncularımın hepsi 95 üstü olacak. Bir tane 100, yok 3 bir tane 100, iki tane 105 var şu an kadromda. Otomatik kur deyince 94 gene düşüyor. Şunlar çıkar işte. Şimdi buna bakayım. 15. Bunu antrenman yapacağım. Onda. Hem. Alsana. Alsana, alsana. Alsana. Neyse. Antrenman. Aç. Hız, şut, pas, delete, defense, Bu arada arkadaşlar ben Discord yükledim. Discord. Damla'nın Discord'una katılacağım yakında. İnşallah beni de yönetici falan yapar. Yapmazsa çünkü uçan tekmeyi okulda götüne yapıştıracağım. Bu arada arkadaşlar, okullara kaça gidiyorsunuz? Hiç arkadaş edindiniz mi? İlk günden veya tanıdığınız birisi var mı orada? Söyleyin. Yani yorumlara yazın. Benim tek bir sınıfta iki tane tanıdık var. Bir de.